Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet, sekizden dokuza geçenlere partikül telafi kampında ikinci dersteyiz. Bu derste biraz koordinat sisteminden bahsedeceğiz. sekizinci sınıfın ikinci dönemine ait o e, görmediğimiz ya da uzaktan olarak gördüğümüz derslerin tekrardan telafisini yapacağız. Bu noktada partikül matematik olarak bizler de bu telafide sizlerin yanınızdayız. Tam beş derslik bir programımız var. Şu anda ikinci dersteyiz. Eğer değilseniz kanala abone olarak diğer derslerden de anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki de şimdiden videoyu beğenirseniz sevinirim. Artık hazırsanız ikinci ders ile telafi kampına devam ediyoruz. Evet, dediğim gibi bu ders biraz e, koordinat sisteminden bahsedeceğiz. Oldukça önemli bir konudur ama oldukça da e, kolay demeyeyim gerçi. Şimdi matematik konusunda kolay deyince yanlış anlaşılabiliyoruz. Bir zor soru geliyor, işte o hoca bu kadar kolay demişti, bu zor soru ne alaka diye düşünüp e, biraz kulaklarımızı <laughs> çınlatabiliyorsunuz. Dolayısıyla çok kolay bir konu demeyeyim ama güzel bir konu, en azından öyle söyleyeyim. Koordinat sistemini tanımak ve onun üzerinde nokta bulmak e, artık nasıl bir duyguysa bu bana güzel hissettiriyor ama eminim size de güzel hissettirecek. Bir dikey bir de yatay şekilde iki sayı doğrusunun oluşturduğu sisteme aslında biz koordinat sistemi diyoruz. Aslında iki tane sayı doğrusu gibi düşünün. Yani birbirine dik, ilerleyen safhalarda üçüncü bir sayı doğrusunu da şöyle dikey olarak geçirip üç boyutlu koordinat sistemlerinden bahsedeceksiniz. Ama e, şu an canınızı onlarla sıkmayayım. Sayı doğrularının kesişim noktasına başlangıç noktası diyoruz. Ya da böyle afilli isim koymayı severiz biliyorsunuz matematikte. Orijin demişiz oraya da. Orijin. Hani orijinalden geliyor herhalde. Tamamen salladım. Yatay sayı doğrusuna x ekseni diyoruz. Dikey olana da y ekseni diyoruz ki bunlar çok önemli gerçekten. Çok karıştırılıyor. Nokta bulurken de e, sizi afallatabiliyor. Yanlış sonuca götürebiliyor. Dolayısıyla lütfen çok dikkat edin. Yatay olan x, dikey olan da şu son harften dolayı e, y ekseni gibi düşünebilirsiniz. Dediğim gibi yine öyle bir şey yok. Ben uydurdum ama aklınızda kalması açısından belki faydası olabilir. Koordinat sisteminde noktanın konumunu bulmak aslında bizim en önemli derdimiz ve burada da sıralı ikililerden faydalanıyoruz. Ne demek sıralı ikili? X, Y şeklinde e, sırayla ifade edilen nokta grubu aslında. İşte burada X noktanın X ekseni üzerindeki karşılığını veriyor. Y ise Y ekseni üzerindeki karşılığını veriyor. Şimdi böyle söyleyince her şey havada uçuşuyor, havada kalıyor, farkındayım. Tam kafaya oturmadığını, e, kafanıza oturmadı. Dolayısıyla örneklerle çok çok daha iyi anlayacaksınız. Merak etmeyin, birazdan e, çok detaylı örnekler yapacağız. Biraz bölgeleri tanıyalım. Şimdi e, bir sayfayı şöyle bir dikey bir de yatay çizdiğinizde karşınıza dört tane bölge oluşur. Dolayısıyla koordinat sisteminde de işte tam olarak bu yüzden dört tane bölge var. Birinci bölgede ikisi de artı artı sıralı olarak hani yazıyoruz ya. X eksenindeki şu değerler de artı. Zaten sayı doğrusu olarak düşünürseniz biliyorsunuz sıfırın sağında olanlar hep pozitifti. Solundakiler negatif. Ee, diğer y ekseninde de yine yukarıdaki gruplar da yine pozitif. Dolayısıyla birinci bölgeyi çok seviyoruz çünkü herkes pozitif. Değil mi? Aklımızda böyle kalabilir. İkinci bölgede durum değişiyor. X ekseninin artık soluna geçtiğimiz için orası negatif oluyor. Yani ilk değeriniz negatif, ikinci değeriniz pozitif oluyor. Üçüncü bölge tamamen somurtkan bir bölge çünkü herkes negatif. Dördüncü bölgede de yine x'lerimiz artı, y'lerimiz negatif olacak. Yine her şey havada. Dolayısıyla hadi gelin biraz örnek yapalım. Matematiğin bel kemiği. Örnek görmeden konuyu öğrenemiyoruz hocam diyenler için A'dan F'ye kadar e, kaç? altı tane sayı var. altı tane daha doğrusu sıralı ikilim var. Hepsini tek tek göstereceğiz. Şimdi size dediler ki oğlum, kızım hadi ikiye dört noktasını bana koordinat sistemine göster. Nasıl göstereceksin biliyor musun? Ne demiştik? Sıralı ikili bunlar. Yani x ve y şeklinde gösterilir. Hemen x değerine bakıyorum iki. Ha, hemen gidiyorum sayı doğrusunda x'in iki olduğu yeri buluyorum. Biliyorsunuz şurası sıfırdır. sıfıra sıfır hatta. Ondan sonra sağ tarafa doğru gidiyorum. Şurası bir. Bir sonraki adım iki. İşte bitti. ikiyi gösterdim. Sonra bir de gidiyorum y'de dörde bakıyorum. Y ekseninde dört demek yukarıya doğru bir, iki, üç ve dörde çıkabiliriz. Asansör gibi düşünün dikeyde. Hatta sıfırın altına da indiğinizde eksi bir, eksi iki diye gider değil mi? O büyük A V M'lerde ya da büyük apartmanlarda bu şekilde asansörde denk gelmişsinizdir eksi bir, eksi ikinci katlara. Dolayısıyla orada da dördü buldum. E şimdi ikiyi buldum, dördü buldum da bunlar öyle havada mı kalacak? Hayır. Bunları ne yapacağız biliyor musunuz? Kesiştireceğiz. Yani dört buradan yukarıdan e, saldırıya geçecek. iki de aşağıdan böyle saldırıya geçecek. Bunlar çarpıştığı anda noktayı bulmuş olacağız. İşte tam olarak şurada çarpışıyorlar bakın. İşte buraya A noktası diyoruz. Hemen devam edelim. B noktasındayım. O da eksi bire üçmüş. Bak bu sefer x değerimiz eksi bir. Yani x ekseninde eksi biri bulacağız. Yani sola gidip birinci adımı işaretleyeceğiz. Hemen şurası eksi bir. Hatta gelin biraz renkli davranalım ve mavi yapalım değil mi orayı? Bence daha şık olacaktır. Şurası eksi biri işaretledim. Y ekseninde de üçe gideceğim. Üçüncü kata çıkacağım gibi düşünün. Fakat bu sefer bulunduğum yerden hareket edeyim. Hani şu demek aslında y üç demek yukarıya üç kat çık demek.
E, eksi bir demek de aslında sola bir adım git demek. Yani bu şekilde de düşünebilirsiniz. İşte başlangıçtan her zaman hareket ediyoruz. Sola bir adım gittim, yukarı bir, iki ve üç adım çıktım. Aha da burası ne oluyor? B noktası oluyor. Hemen C'ye gidiyorum. X değeri yok. sıfır. Sadece ne yap demiş? Orijinden yukarı beş kat yukarı çık demiş. Hadi yeşille çıkalım. bir, iki, üç, dört ve beş. İşte C, bu çok gözükmeyecek sanırım. beş kat yukarı çıktım. Orası da C noktası şeklinde işaretledim. Hadi devam edelim. D noktasındayım. Bunun için pembeyi seçtim. üçe sıfırı göstereceğiz. Bu sefer de X değeri var. Yani sağ tarafa gideceğim. Pozitif tarafa üç adım gideceğim. E, o da anında şurası oluyor. E, Y ekseninde herhangi bir hareket yok. Dolayısıyla buraya direkt ne diyoruz? D noktası diyoruz. E noktasına geldim. Önce sağ tarafa beş adım git demiş. Siyahla gösterdim. dört burası, beş de burası değil mi? Hemen şurayı işaretliyorum. Ama tabii ki de orası değil benim noktam değil mi? Karalayarak kafanızı karıştırmayayım. beşi buldum. Sonra da eksi ikiye gideceğim. Yani asansördesin. Şu an beşinci yere geldik. Hani yatayda beşe geldik ya. Oradan aşağıya iki adım gideceğiz. Yani bir ve iki. İşte E noktası da tam olarak burası oluyor. Ve son olarak F noktasına geldim. E, dilerseniz bunun için şöyle bir hepsini silelim. Hepsi birbirine karışacak yoksa. Onun için de kırmızı kalemle eksi dördü eksi altıyı gösterelim. Şimdi eksi dört demek önce yatayda hareket yapıyoruz. Sol tarafa dört adım git diyor. Orijinden başlayacağım tabii ki de. bir, iki, üç ve dört. Dördüncü adım burası. Yani eksi dördüncü noktam orası. Sonra bulunduğun yerden altı kat aşağıya in diyor. Yani birinci hareket yataydaki harekettir. Yani onu size anlatmaya çalışır. İkinci hareket ise dikeydeki harekettir. Bunu asansör olarak da aklınızda tutabilirsiniz. Peki eksi dörtten aşağıya altı birim inelim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İşte tam olarak burası nokta değil tabii ki de noktamız şurası ve buna da F noktası diyoruz. Umarım anlatabilmişimdir. Ee, biraz karışık gelmiş olabilir ama tekrar dinlediğinizde bence daha iyi kafanızda oturacaktır. Şimdi hemen bir örnek. Koordinat sisteminde verilen beşgenin, beşgen değil beşgen <laughs> olacak orası. Köşe noktalarına ait koordinatları belirtiniz demiş. Hemen A noktasıyla başlıyorum. Bak bu sefer o söylemiş, biz bulacağız. A noktasının e, şurada köşesi olduğunu görüyorsunuz. Öncelikle yatay değerine bakıyorum. Yani şuradan bir aşağıya yuvarlanacağım. Kimi görüyorum yatayda? ikiyi görüyorum. O zaman A'nın x değeri ikidir diyeceğim. Ee, yatayda dedim değil mi? Hayır, dikeyde diyecektim. Dikeyden şöyle aşağıya iniyorsunuz ve ikiyi buluyorsunuz. Yataydaki karşılığı ise yani altıya gidiyorsunuz. Dolayısıyla onu da altı olarak işaretliyorsunuz. Burada şöyle de düşünebilirsiniz. Aşağıya ya da yukarıya baktığınızda x değerini görürsünüz. Sağa sola baktığınızda da y değerini görürsünüz diyebilirim.
Hemen B noktasına geçtim. B noktasında nerede B noktası? Şu sol üstteymiş. Hemen bakıyorum, aşağıya doğru gittiğimde eksi dördü görüyorum. Eksi dörde zaten yatay değeri yine aynı altı diyeceğim. Hemen C noktasına gidiyorum. Şöyle biraz sildim şuraları. Evet, bir de neyle yapalım? Pembeyle gidelim. C noktasında da yine yatayda kimi görüyorum? Eksi dördü görüyorum ve hep yatayla dikeyi yanlış söylüyor olabilirim. Siz dediğime değil yaptığıma bakın. E, dikeyde eksi dördü görüyorum. Yatay olarak gittiğimde de biri görüyorum. Artı biri. Dolayısıyla eksi dörde artı bir noktası dedim. D noktasını ise işaretleyelim. Bakalım D nerede? Şurada aşağıdaymış. Ee, önce x değeri yazılır, unutmayın. Yukarıya bakıyorum. biri görüyorum. Dolayısıyla ilk değerim bir. Ve sağa sola baktığımda da eksi üç değerini görüyorum. Dolayısıyla buraya da eksi üçü yapıştırdım ve son noktam E noktasını da hemen keşfedeceğim. Şöyle aşağıya doğru baktığımda dördü görüyorum ki muhtemelen siz de gördünüz onu. Ve yataya baktığınızda da üçü görüyorsunuz ve dörde üç olarak E noktasında işaretleyebiliyoruz. Hadi bir bonus soru gelsin. Hangi e, harfler hangi bölgededir? Yani mesela A e, noktası hangi bölgede? B noktası hangi bölgede? Al sana e, soru. Ödüllü soru. Ödül ne peki? Hmm, düşünmedim. Diğer videoda düşünürüz. Ee, <laughs> bir ara bir sıkımlık diş macunu demiştim. İsteyenler oldu. Yani bir sıkımlık diş macunu için bu kadar yapmayalım, değil mi? Bu noktaların hepsini, bölgelerini yorumlarda bekliyorum sevgili gençler. Hepinizin bunu bulabileceğini e, biliyorum ve yorumlarda cevapları kontrol edeceğim. Alın size telafi kampı ödevi. Aşağıda verilen noktalı kağıt üzerinde beş arkadaş farklı noktalarda bulunuyormuş. Cem'in bulunduğu konum koordinat sisteminin sıfır noktasıymış. O zaman hemen Cem'i şöyle işaretliyoruz. O ne demek biliyor musunuz? Yani Cem orijindeymiş. sıfıra sıfır başlangıç noktasında. Yani size diyor ki koordinat sistemini oluşturabilirsin. Şöyle koordinat sisteminin dikey ekseni Y ve X'i çiziyorum. Şöyle çizdim. İşte buna göre diğer arkadaşların konumlarını bulabiliriz. Kimden başlayalım? Sude'den başlayalım hadi bu sefer. Sude'ye baktığınızda bir sol tarafta öncelikle bir, iki, üç, dört birim solda. Yani eksi dört ile başlıyorsunuz ve yukarıya da iki birim çıkmış. Dolayısıyla da artı iki diyoruz. Biliyorsunuz pozitif sayılarda artı yazmaya gerek yoktu. Hemen ikinci arkadaşa geçiyorum. Kimdir o? Beril olsun. Beril'i işaretliyoruz. Beril sağ tarafta koordinat sisteminde, dolayısıyla sağ harekete başlıyoruz. bir, iki, üç adım sağa gittim ve yukarı çıkacağım. Kaç adım çıkacağım? bir, iki ve üç adımda yukarı çıkacağım. Beril de üçe üç noktasındaymış ve kime geçiyorum? Kerem'i bulalım. Kerem eşittir. Hangi noktada Kerem? Sol tarafta. Dolayısıyla sola gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş adım sola gittim. Yani eksi beş diyorum ilk değerime. Aşağıya iniş var bu sefer. bir, iki ve üç. Dolayısıyla da aşağıya demek eksi demek.
Ve üç adım olduğu için de eksi üçü yapıştırdık. Ve son olarak Hale arkadaşımızı da tespit ediyoruz. Önce sağa gidiyoruz. bir, iki adım sağ, iki adım da aşağıya, dolayısıyla da eksi iki diyeceğiz. Yani ikiye eksi iki noktası diyeceğiz ve bu dersin de sonuna geleceğiz. Koordinat sistemi kaba taslak aslında bu şekilde. Elbette ki bu konuyu e, dersler boyunca anlatmak isteriz ama sonuçta telafi olduğu için kabaca ana hatlarıyla bilmeniz şu an için yeterli. Zaten ilerleyen süreçlerde eksik kaldığımızda bu konuları tekrar tekrar anlatacağız. E, ilerleyen senelerde de tabii ki de bu konular tekrar karşınıza çıktığında e, biraz daha az biliyormuşçasına, siz biraz, biraz daha az biliyormuş gibi davranacağız. O şekilde anlatacağız. Merak etmeyin. E, telafilerin de telafisini yaparız. Hiç sıkıntı değil. Matematik namına ne gerekiyorsa bu kanalda bulacaksınız. Bunun sözünü verebilirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.